Test 14 soru 1. Z bir karmaşık sayıdır. 2i artı z'nin eşleniği eşittir 3z. Yukarıda verilen bilgilere göre 64 çarpı z üzeri 5 ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Z'ye a artı ib diyerek soruya başlayalım. Bunu yazalım. 2i artı z'nin eşleniği ne olur? A eksi ib eşittir 3a artı 3ib oldu. Bu denklemdeki sanal ve reel kısımları ayırarak devam edelim. Reel kısımlarda a eşittir 3a geliyor. O zaman a buradan 0 gelir. Reel kısımlarda da 2i eksi ib eşittir 3ib oldu. O zaman 2 eksi b eşittir 3b diye yazalım. B'yi karşıya attık. 2 eşittir 4b geldi. B de buradan 1 bölü 2 gelir. O zaman Z'yi tekrar yazalım. A 0'dı. B de 1 bölü 2 idi. O zaman Z sadece 1 bölü 2 oldu. Bu ifadeyi açarak yazalım. 64 çarpı i bölü 2 üzeri 5 oldu. İ üzeri 5 4 ile bölündüğünde kalan 1 geldiğinden burası 64 çarpı i bölü 32 olur. 32 ile 64 birbirini sadeleştirsin. Burada 2 kaldı. Cevap 2 oldu ve E şıkkı. Soru 2. Z bir karmaşık sayıdır. İmajiner Z elemanıdır doğal sayılar. Reel Z elemanıdır doğal sayılar. Z çarpı Z'nin eşleniği eşittir 29'dur. Yukarıda verilen bilgilere göre imajiner i çarpı Z'nin eşleniği en çok kaçtır? Bu ifadeyi açarak başlayalım ve Z'ye de A artı İB diyelim. O zaman Z'nin eşleniğine de A eksi İB demiş oluruz. A artı İB ile A eksi İB'yi çarptığımızda buradan A kare artı B kare gelir. Ve A kare artı B karenin de 29 olduğunu bize söylüyor. Buradan A'ya 5 diyebiliriz. B'ye de 2 diyebiliriz. A'ya 2 diyebiliriz ve B'ye de 5 diyebiliriz. Çünkü karesi 25 oluyor ve karesi 2 oluyor, 4 oluyor. 25 artı 4'ten de 29 geliyor. Ama hangisi hangisi şu an bilmiyoruz. Bu ifadeyi açalım.
I çarpı Z'nin eşleniği A eksi İB. Bunları çarpalım. AI artı B geliyor. Ve bize bunun en çok olmasını istiyor. O zaman bunun en çok olmasını istiyorsa ve imajinerin en çok olmasını istediği için A'ya 5 deriz ve A'ya 5 diyorsak da B'ye 2 dememiz gerekiyor. A'ya 5 dediğimizde burası 5i artı 2 gelir. Cevap E şıkkı. Soru 3. Z ve W karmaşık sayılar olmak üzere 3Z eşleniği artı 2 çarpı W eşittir 9 artı 16i'dir. Eksi Z artı W eşittir 2 artı 7i bilgileri veriliyor. Buna göre W karmaşık sayısının imajiner sanal kısmı kaçtır? Bu denklemi eksi 2 ile çarparak başlayalım. O zaman 3z'nin eşleniği artı 2w eşittir 9 artı 16i 2z eksi 2w eşittir eksi 4 eksi 14i olmuş oldu ve bunları taraf tarafa topladığımızda 2w ile eksi 2w birbirini götürdü. O zaman ne kaldı? 3z'nin eşleniği artı 2z eşittir 5 artı 2i kaldı. Z'ye biz a artı ib diyelim. Z'nin eşleniği de böylece a eksi ib olmuş oldu. O zaman buradaki eşleniğe ve z'ye yerine koyarak devam edelim. Burası 3a eksi 3ib. Burası da artı 2a artı 2ib geldi. Bu da neye eşitti? 5 artı 2i'ye eşitti. Sanal ve gerçek kısımları ayırarak devam edelim. Burası 5a oldu. Burada da gerçek kısımda 5 vardı. 5a 5'e eşitmiş. A buradan 1 gelir. Eksi 3ib ile de artı 2b'yi topladık. Eksi b eşittir. Karşı tarafta da i'nin önünde 2 vardı. Onu da 2'ye eşitledik. B de buradan eksi 2 geldi. O zaman z ne oldu? Z eşittir 1 eksi 2i gelmiş oldu. Buradan W'yu bularak devam edelim. Bu denklemde z'yi eksiyle çarparak yazalım. Eksi 1 artı 2i artı w eşittir 2 artı 7i olmuş oldu. Bunları karşıya attığımızda w eşittir 3 artı 5i geldi. Bize sanal kısmını, imajiner kısmını soruyordu. W'nun, o da 5 geldi. Cevap B şıkkı.
Soru 4. I kare eşittir eksi 1 olmak üzere i çarpı z'nin eşleniği artı 5 bölü 2 eşittir z eksi i olduğuna göre z karmaşık sayısının reel gerçek kısmı kaçtır? 2'yi karşıya atarak başlayalım. I çarpı z'nin eşleniği artı 5 eşittir 2 parantezinde 2 çarpı z eksi i parantezi geldi. Z'ye de a artı ib diyelim. Z'nin eşleniğinde böylece a eksi ib gelmiş oldu. Ve bunları yerlerine koyalım. I çarpı a eksi ib artı 5 eşittir 2 çarpı a artı ib eksi i geldi. Bu i'yi içeri dağıtıyorum. A çarpı i eksi b çarpı i kareden burası artı b olur. Artı b artı 5 eşittir. 2'yi de dağıtıyorum içeri. 2a artı 2ib eksi 2i geldi. Buradaki sanal ve gerçek kısımları tekrardan düzenlememiz gerekiyor. Önce gerçek kısımlara bakalım. Burada b artı 5 var. Burada da 2a var. O zaman b artı 5 eşittir 2a'ymış. Bunları karşıya attığımızda 5 eşittir 2a eksi b geldi. Şimdi de sanal kısımlara bakalım. Buradaki sanal kısımlar bu. Buradaki de a çarpı i'ymiş. O zaman a eşittir 2b eksi 2 oldu. Eksi 2'yi karşıya gönderdim. 2 eşittir. A'yı da karşıya gönderdim. 2b eksi a oldu. Şimdi denklemleri tekrardan yazalım. 2b eksi a eşittir 2 geldi. 2a eksi b de 5'miş. Burayı 2 ile çarpalım ve tekrar yazalım. 4a eksi 2b eşittir 10 oldu. Yukarıdaki de 2b eksi a'ydı. Bunları taraf tarafa toplayalım. 2b'ler birbirini götürdü. 3a eşittir 12 geldi. A da buradan 4'müş. Bize gerçek kısmını sorduğu için ve A da z'nin gerçek kısmı olduğu için cevap B şıkkı. Soru 5. I kare eşittir eksi 1 olmak üzere i çarpı z'nin eşleniği eşittir 5 artı 3i çarpı 1 eksi i olduğuna göre z karmaşık sayısının imajiner sanal kısmı ile reel gerçek kısmının çarpımı kaçtır? Z'ye a artı ib diyelim. Z'nin eşleniğine de a eksi ib diyelim. O zaman i çarpı a eksi ib eşittir. Bunları dağıtalım tek tek. 5 eksi 5i artı 3i Eksi 3i kareden artı 3 geldi burası. İ'yi de dağıtıyorum içeri. A çarpı i artı b gelir bura. Eşittir 8 eksi 2i olmuş oldu. Burayı sanal ve gerçek diye ayırdığımızda buranın sanal kısmı bu sanal kısma eşit. O zaman A buradan eksi 2 gelir. B de buradan 8 gelmiş oldu. Bize sanal kısmı ile gerçek kısmının çarpımını soruyordu. 8 çarpı eksi 2'den eksi 16, cevap C şıkkı. Soru 6. A ve B reel gerçek sayılar ve A küçüktür 0 küçüktür B olmak üzere kök içinde A eksi B artı B artı A çarpı I eşittir 7 artı I olduğuna göre A çarpı B kaçtır? Soruya bu ifadeyi düzenleyerek başlayalım. Neden bunu düzenlememiz gerekiyor? Çünkü A'dan B'yi çıkardığımızda kökün içi negatif oluyor ve bu olamaz. O zaman burayı kök içinde B eksi A çarpı eksi 1 dersek daha düzenlemiş oluruz ve tekrar düzenlediğimizde de kök içinde B eksi A çarpı i kare olmuş olur. İ kare de dışarı nasıl çıkar? İ diye çıkar. İ çarpı kök içinde B eksi A olmuş oldu. Devam edelim. İ çarpı kök içinde B eksi A artı B artı A i eşittir 7 artı i'ymiş. Burayı tekrar sanal ve gerçek kısım diye ayırmamız gerekiyor. Gerçek kısımlara baktığımızda bu tarafta sadece B gerçekte. O zaman B 7'ye eşitmiş. Şimdi kök içinde B yerine 7 yazdığımda 7 eksi A eşittir. Pardon, artı, bir de burada AI vardı. Sanal kısımları yazıyoruz. Artı A eşittir I olmuş oldu. Pardon, 1 olmuş oldu. Çünkü i'nin başında da 1 var. O zaman buradaki a'yı karşıya atalım. Kök içinde 7 eksi a eşittir 1 eksi a olmuş oldu. Her tarafın karesini alıyorum. Burası ne geldi? 7 eksi a eşittir 1 eksi 2a artı a kare geldi. Burayı düzenlediğimizde de 0 eşittir a kare eksi a eksi 6 geldi. Çarpanlarını ayırıyoruz. Eksi 3 ve artı 2 diye ayrılır. A buradan 3 veya a buradan eksi 2 olur. A sıfırdan küçüktü. O zaman A'nın 3 olduğu şıkkı eledik. A'ya eksi 2 dedik. B'ye 7 demiştik. Eksi 2 çarpı 7'den cevap B şıkkı.